Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldin. Ben Berkay Çolak. Bugün de seninle birlikteyim. Videoma başlamadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim butonuna basıp tüm bildirimleri açmayı unutmazsan çok memnun olurum. Malum videomuzun başlığında olduğu üzere konumuza geçeceğiz. Maalesef biliyorsunuz koronavirüsü can alıyor. Bazen de canlar iyileşiyor. İşin güzel yanı o ama maalesef canlar gidiyor. Yani bu konu hepimizi çok üzüyor. Hani bütün dünya genelinde yayılmış durumda artık koronavirüsü. Gittikçe de yayılmaya devam ediyor. Hani bu konu inşallah çözülür diyeceğim. Hani bayağı bir sıkıntılar oluyor. İşte eğitime ara verilmeler, seyahat kısıtlamaları gibi çeşitli çeşitli kurallar devreye girebiliyor. Bu da gayet doğal çünkü çok sıkıntılı bir durum. Sıkıntılı bir sürecin içerisindeyiz. Bu süreç içerisinde karantina günlerinde ne yapılır diye elimden geldiği kadar bir video oluşturmak istedim. Dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi karantina günlerinde evde durmamız gerekiyor, yani malum karantina. Bu yüzden çeşitli öneriler bulunmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Ne yapılabilir karantina günlerinde? Vallahi şöyle söyleyeyim. Spor yapmanızı tavsiye ederim ben. Yani spor önemli. O yüzden güzel dinleyicim, senin spor yapmanı tavsiye ederim. Kitap okumanı tavsiye ederim senin. Özellikle de kişisel gelişim kitapları okumanı tavsiye ederim. İnsan psikolojisi üzerinde olan kitapları okumanı tavsiye ederim. Onun haricinde spor demişken yani fitness falan yapabilirsin. Veyahut da başka sevdiğin bir aktivite varsa onu yapabilirsin. Televizyon izlemeyi pek tavsiye etmiyorum. Tabii de hani sana göre değişebilir bu. Saygım sonsuzdur. Ama genel olarak faydalı şeyler yapmak lazım. Her zaman evde duramıyoruz ve şu an mecburi olduğumuzdan dolayı aslında kendimizi geliştirmemizin tam zamanı diye düşünüyorum aslında. Bu yüzden kişisel gelişim kitapları okumak çok önemli. Bu konuda sizlere bu tavsiyeyi vermek istiyorum.
Onun haricinde resim yapabilirsiniz. Ne bileyim çeşitli işte eğitim videolarına bakabilirsiniz. Yabancı dil öğrenebilirsiniz. Yani İngilizce, Fransızca, Almanca, istediğiniz hangi dilse artık çeşitli kurslar bulup kendi çapınızda bir eğitim süreci geçirebilirsiniz. Yani hayatta yapmak istediğiniz neler varsa aslında onlar için şu an bir fırsat var. Kötü bir fırsat, kötü bir fırsat derken sebebi kötü olan bir fırsat maalesef koronavirüsü. Ama bunu kendimizi geliştirerek olumlu bir sürece geçirebiliriz. Yani ben mesela türkü söylüyorum. Şiir yazıyorum. Onun haricinde bir şeyler çiziyorum yani ne bileyim hani böyle resimden çok anlamasam da çiziyorum yani bir şeyler. Mesela çok güzel oluyor. Hani ben şahsen seviyorum kendi adıma. Bir şeyler yapmaya çalışmak bile güzel. Yani bir şeyleri denemek, bir şeyleri yapmak için yapmak istediğimiz veyahut da yapacağımız şeye fırsat vermek bence de çok güzel. Bu yüzden yapmak istediklerinizi ve yapamadıklarınızı yapmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde evde çalışabilirsiniz, ek gelir yapabilirsiniz. İşte sosyal medya reklamcılığı, sosyal medya pazarlama, çeşitli satışlar yapabilirsiniz. Özür diliyorum. <laughs> Biraz heyecanlandım. Çeşitli satışlar yapabilirsiniz bu konuda. Yani diksiyonunuzu geliştirebilirsiniz. Tabii benim diksiyonum tamamen profesyonel değil ama ben de şu an geliştirme aşamasındayım. Hepimizden hatalar olacak. Ama bu hatalarımızı ne kadar aza indirebilirsek bu kadar iyi. O yüzden çeşitli videolar çekin mesela. Oturun bir yere, açın kameranızı, video çekin. Konuşun. Aklınıza ne geliyorsa konuşun. Kapatın videoyu, inceleyin. Konuşurken nerelerde hata yapıyorum diksiyon hatası olarak. Diksiyon yönünden de kendinizi geliştirmenizi tavsiye ediyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Çok teşekkür ederim bunu izlediğin için. Videoyu beğenirsen çok memnun olurum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.